Merhaba arkadaşlar. İlk olarak mübarek Ramazan ayınızı kutlarım. Allah hayırlar ve vesile eylesin. Bugünkü okumamızda Sultan II. Abdülhamit Han'ın danışmanlığını yapan Doktor Louis Sabuncu'nun Ramazan ayı ile alakalı bazı mütalasını okuyacağız. Louis Sabuncu Maruni bir papaz, aynı zamanda doktorluk mesleğini yapan bir kişi ve bazı konularda tıp ve diğer konular hakkında çeşitli yazıları olan ve 8 dil bilen çok geniş bilgili bir doktor. Louis Sabuncu'nun bundan daha önce uzun ve sağlıklı yaşam sürmekle alakalı bir makalesini okumuştuk. Bu vermiş olduğu mütalaa veya makale de Ramazan ayı içerisinde Müslümanların yaşayışlarını ve özellikle toplum içerisinde asayişin sağlanması, edep ve ahlakın sağlanmasına dair bazı fikirlerini içeriyor. Evet, Ramazan mağfiret iktiran hakkındaki mütalai çakeranemdir. Evet, mağfirete yakın, mağfireti almış Ramazan ayı ile alakalı aciz mütalamdır demiş. Vakıan abdı ahkarları, yani bu çok aciz kulunuz, dini mübin-i Ahmedi-i mukaddesinin ahkamıyla, yani mukaddes İslam dininin, Muhammed'in dininin hükümleriyle müşerref değil isem de, yani ben İslam'la henüz müşerref olmadımsa da, iş bu din-i celilin akaid ve ahkamına, inanç ve hükümlerine hürmetim berkemal olduğundan Ramazan-ı mağfiret iktiran hakkında atebe-i felek mertebe-i hilafet penahilerine bil istirham bazı mülahazat arza içtisar eylerim. Evet, ben de henüz İslam'da müşerref olmamışsam da Bazı Ramazan'a dair bazı fikirlerimi size arza cesaret eyledim. Savm ve salat, yani oruç ve namaz, dini mübini Ahmedi'nin bir rüknü olmak mülabesesiyle, yani bir önemli bir unsuru olması nedeniyle Ramazan-ı Şerif'te her zamandan ziyade savm ve salata mülazemet, yani namaz ve orucu yapmak, başlamak, ifa etmek ve menhiyattan tevakki ve mücanebetle ve yasaklanan şeylerden, nehyolunan şeylerden korunmak, tevakki ve mücanebet, çekinmek. Davat-ı, af-ı, gufran lazım gelirken, yani hayır duaları çağırmak, istemek lazım gelirken, bilakis eşref-i şuhur olan, ayların en şereflisi olan şehri Ramazan her türlü maayip ve menhiyatın ve hatta birçok cinayatın ika olunduğu bir zamana tahvil edilmesi şayan-ı teessüftür. Evet, burada bu şekilde dikkat edilmesi gerekirken maalesef dedi, Ramazan ayı bazı maayip, ayıplar, kusurlar ve yine yasaklanan şeylerin ve hatta bazı cinayetlerin gerçekleştiği bir aydır. Bundan dolayı üzüntü vericidir. Yani bu durumlar üzüntü vericidir diyor. Şehri sıyama hürmeten, oruç ayına hürmeten ve saim olanlara, oruçlu olanlara yani cemileten devair-i resmiye mutattan geç açıldığı gibi. Evet, oruçlu olanlara hürmetten dolayı resmi daireler alışılmış saatten geç açıldığı gibi İslam esnaf dahi pek geç işe başladıklarından gündüzleri bittab birçok zaman uyku ile izaa-i vakte müsaittir.
Evet, burada da hala günümüzde olan bir durumu söylemiş aslında. O zamanki durumda şimdikiyle benzer demek ki. Ramazan ayında resmi dairelerde, esnaflar da dükkanı geç açtıklarından, işlerine geç başladıklarından dolayı zamanın büyük çoğunluğu uykuyla geçer diye böyle bir tespit yapmış. Gündüzleri saat 8-9'dan sonra ta saat 11 ve belki 11.30'a kadar cevami-i şerife cemaatle memlu bulunur, cemaatle dolu bulunur ise de ashab-ı zühd ve takva müstesna olduğu halde cemaatin kısmı azamı, yani büyük kısmı mahza, yani yalnız ancak mahza vakit geçirmek için, sadece vakit geçirmek için gelmiş riyakar Ramazan sofuları oldukları pek nazarda tezahür eder. Evet, camilerin <clears throat> saat 11'e kadar cemaatle dolu olduğu, burada zühd, takva sahibi kişiler olmakla birlikte aralarında riyakar insanlar da bulunur dedim. Vakıa bu halin riyakarlık olduğu malum ise de ahlak-ı umumiye-i milliyeye bir dereceye kadar hüsni tesiri olacağından yine vacibül imtisaldir. Yani bu durum riyakarlık gibi gözükse de yine de milli genel ahlaka bir dereceye kadar hüsnü tesir, yani olumlu iyi tesir olduğundan dolayı vacibül imtisaldir. Yani hoş görülebilir. Yani çok problem edilmeyebilir gibi edilmiyor diye düşünülüyor muhtemelen. Fakat bir de <clears throat> mahalli polis memurlarının müsamaha ve imaz-ı ayn ettikleri, imaz-ı ayn göz yummak demektir. Polislerin göz yumdukları mahalle kahveleri vardır ki bütün gün güya kapalı bulundukları halde Oruç yemek tırnak işareti içinde yazmış. Oruç yemek ve kumar oynamak için serserilerin içtimagahı olmaktadır. Evet, yani yukarıdaki durum bir kenara, o mazur görülebilir. Ancak özellikle kahvelerde kapalı olduğu halde insanların oruç yemek ve kumar oynamak şeklinde bulunduklarından bahsetti. Kasımpaşa semtinde Firuz Ağa ve Tophane cihetinde bu yolda bir takım kahvehaneler mevcuttur ki gece ve gündüz alel husus özellikle Ramazan-ı Şerif'te kumar mecmuaları olup toplanma yeri, kumar mekanı yani olup birçok sade diller bir takım kumarbazların tu'me-i hırsları olmaktadırlar. Evet, sade dil temiz, saf, yani saf yürekli demektir. Bu kahvelerde Kasımpaşa, Firuzağa, Tophane civarında bu tür saf kişiler kumarbazların hırslarına lokma olmaktadırlar. Tuğme, yemek, azık anlamı da var. Burada lokma olarak kullanılmış. Ramazan-ı Şerif'te görülen ve ahlak-ı umumiyeyi lerzan eden, yani titreten bir fenalık da tulumbacı kahvelerinin donatılıp çalgı çaldırmalarıdır ki bu da birçok genç ve tecrübesiz çocukların mezkûr kahvehanelerde sabahlara kadar oturmasını mucip ve hanelerine avdetleri esnasında birçok tulumbacıların peşlerine düşüp bilahare münaza ve mudarebe ve belki kıtale sebebiyet vermesiydi. Her sene Ramazan-ı Şerif'te İstanbul'da direkler arası nam mahalde birçok genç beyler saat 10'dan sonra iki cihetinde vaki gazinolar ve çaycı dükkanlarına oturup gerek arabalar ve gerek yayan olarak mürur ve ubur eden nisvan-ı İslam'a harfendazlık ederek ahlak-ı umumiyeyi ifsat ettikleri gibi. Evet, Ramazan'da meşhur bir direkler arası eğlence mekanı var. Şu an ekranda resmini görüyorsunuz arkadaşlar. Osmanlı zamanında önemli bir Ramazan kültür faaliyetlerinin yapıldığı yerlerden birisidir. Günümüzde Vezneciler, Şehzadebaşı yolunda bölgesinde kalan ve her iki tarafında büyük sütunların, mermer sütunların olduğu bir bölge. Burası Osmanlı zamanında özellikle Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından sonra İstanbul'un en faal bir gezinti, eğlence mekanı oldu. Tabii yine yakın yerlerde Fatih Camii'nin, Şehzade Camii'nin, Süleymaniye, Beyazıt bölgesinin de bulunmasından dolayı oldukça merkezi bir konumda bulundu. Burası aynı zamanda zaten yine kültür, edebiyat ve sanat muhiti olarak da bilinen önemli eğlencelerin, meddah gösterilerin yapıldığı bir yerdir. Evet, burada anlattığı, biraz önce okuduğumuz yerde anlattığı kadarıyla direkler arasındaki bu eğlence yerlerinde erkekler çayhanelerde, gazinolarda oturarak bölgeden geçen arabalara ve yayan yoldan geçen mürur ve ubur etmek, geçmek demektir. Müslüman kadınlara harf endazlık, söz atmak, laf atmak, laf söylemek ederek ahlakı, genel ahlakı ifsad ediyorlar ettiklerini söylemiş oldu. İfsad ettikleri gibi maalesef laf atmaların olduğundan bahsediyor. Bu zen dostluklarını, evet, zen dostluk arkadaşlar zamparalık demektir. Zen kadın demek. Kadın dostu gibi bir anlam ama tabii asıl anlam zamparalık. Bu zen dostluklarını bazen o kadar ileriye götürürler ki Bigane davranmağa alışmış fütursuzları bile tahrik ederek müdahaleye mecbur edip ekseriya bu hayasızlıklarına polis memurları inkıta verir. Evet, burada da bazen milleti o kadar rahatsız ettiklerinden dolayı birinin bir tepki vermesi, bir tahrik durumu olması ortaya çıkar dedi. Bunda da maalesef polis memurlarının bir müdahil etmediklerinden bahsetti. Ramazan geceleri her yer açık ve herkes ayakta olduğu gibi geç kalmak imtiyaz ve müsaadesine nail bulunan gençlerin bir kısmı küllisi tiyatrolara hücum ettiğinden tiyatrolardan çıktıktan sonra vuku'a gelen mudarebe, münazaa, ef'al-i şeni'anın ne kadar kesir olduğu polis jurnallerinden müsteban olur. Evet, günümüzdeki gençlik durumu da buna çok <laughs> benziyor bayağı. Evet, o zamanlarda gençler bir yere geç kalmayı bakın bir imtiyaz olarak gördükleri için Ramazan'dan dolayı böyle bir müsaadeye nail olduklarından dolayı büyük çoğunluğu tiyatrolara giderek buradan da çıktıktan sonra işte mudarebe, kavga, dövüş, anlaşmazlık ve diğer kötü olayların yaşandığını polis jurnallerinde, polis haberlerinde, yazılarında bildirildiğinden bahsetmiş oldum. Vakıan tiyatro ve emsali lubhanelerde, oyun yerleri lubhanelerde askeri kanun memurları ve polisler bulundurmak mer'iyyül icra ise de, yani buralarda polis bulundurmak, evet, mer'iyyül icra yürürlükte olan demektir. İse de bunlar vazaif-i mevdualarını, yani vaat edilmiş görevlerini icra etmekten ziyade oyunu seyretmek için toplanmış olup bilahare Tiyatronun haricinde bir münazaya tesadüf etmiş olsalar tarafeyn'den bir meblağ alarak tesviye-i maslahat eyledikleri kesirül vukudur. Evet, bu oyun yerlerinde görevli polisler, görevli şahıslar, tıpkı burada bulunan oyuna gelen kişiler gibi oyunu seyrettikleri için biraz günümüzdeki futbol maçlarındaki polisler akla geliyor ilk okuyuşta. <laughs> Herhangi bir olay olduğunda tepkisiz kalıyorlar ve yine burada bir olay çıktığı zaman da şurada bir meblağ alarak, evet, rüşvetten bahsediyor. Tesviyeyi maslahat, evet, işi halletmek, problemi halletmek, hallettikleri kesirül vukudur. Yani çokça yaşanmıştır, yaşanmaktadır diyor. Bu cümleden olarak mahzen oyun seyretmek için gelmiş gençlerden dahi bir gayri hakkın para almak vukuat-ı ruzmerreden olduğundan, yani oyuna gelen çocuklardan, gençlerden para almak her günkü ruzmerre her gün alışılmış demektir. Her günkü vukuattandır olduğundan bu misillü mevakide istihdam edilecek memurinin, memurların ashab-ı sıdk ve istikametten olmaları lazımeden olup, yani bu tür yerlerde görevlendirilecek görevlilerin sadık ve istikamet üzere doğru kişiler olmasına çalışılıp, ancak asayiş-i umumiyi ihlal eden ve daire-i edep dahilinde hareket etmeyen esafilin, ancak ahlakı bozan, düzeni bozan, sefil, aşağılık, esfel, esafil, esafilin tediplerine, cezalandırılmalarına memur edilmeleri. Evet, şu son kelimede bir problem var. Yani arkadaşlar çok farklı tabirler denedim ancak şu durumdan bir anlam çıkartamadım.
Müsteham, müstehim veya mütteham, müttehim şu yazıya bakarak belki bir hata yaptı. Yani cümlenin devamına göre baktığımda bir muktezi veya mütemenna gibi bir ibare olması lazım diye düşünüyorum. Yine aranızda buna başka bir anlam verebilen varsa videonun altındaki yorum bölümüne yazarsa ben de memnun kalırım arkadaşlar. Evet, ama tabii özet olarak, yani mana olarak zaten verdiği şey bu kişilerin cezalandırılmasında iyi görevlilerin görev almasından bahsediyor. İşte Ramazan-ı Şerif'te men'i lazım gelen hususatın başlıcası tulumbacı ve mahalle kahvehanelerinin rengarenk kağıtlar ile donatılıp ahlak-ı umumiyeye her an su-i tesiri müşahit olan mani ve semai gibi esafil türküleri çağırarak. Evet, buradaki bölümde de yine tulumbacıların ve mahalle kahvelerinin dikkat edilmesi gerektiğinden bahsetti ve yine buralarda kötü tesir uyandıran mani ve semailer, bunları hoş nazarla bakılmıyor, onu anlıyoruz. Çünkü esafil türküleri diyor, kötü, çirkin türküleri çağırarak muamma hal etmelerini ve zurna ve darbuka gibi çalgıların çalınmasını men etmek ve sade dilanın, evet, sade dil çoğulu sade dilan ve yani saf kalplilerin, sade dilanın an çoğul ekidir. Harabiyetine, harap olmasına sebep olan kumarhanelerin katiyen seddi meselesi olduğu vareste-i şek ve şüphedir. Evet, şüpheye yani yer kalmadan, şüphe uyandırmadan bunlara dikkat edilmesi gerekir diyor. Evet, kahvehanelerde çalgı çalmak ve işte mani ve semailer söylemek gibi durumların problemli olduğundan bahsetti ve ferman diyerek bu makalesini bitirdi Louis Sabuncu Efendi. Evet, fi 6 Ramazan sene 1312.
Louis Sabuncu Kulları. Evet, buradaki 6 Ramazan tarihi 3 Mart 1895 tarihine tekabül ediyor arkadaşlar. Evet, burada tabii bu kahve ve türkü yasakları zaten kahveler oldukça problemli yerlerdir. Kanuni Sultan Süleyman zamanında başlayan, 4. Murat zamanında devam eden ve sonraki padişahlar zamanında da çoğunlukla kahvehanelere yasaklar konulmuş veyahut farklı tedbirler alınmıştır. Buradaki yasaklarda da zaten açıkçası tüm meselenin asayişi sağlamak olduğu ve özellikle genç, serseri diye de tabi adlandırabilecek belli bir grubun da başıboş bırakılmamasına dair Louis Sabuncu Efendi metnin en başında belirtmiş olduğu üzere henüz İslam'la müşerref olamamışsa da Ramazan-ı Şerif'e hürmeten bu oruç ayında İstanbulluların ve özellikle gençlerin nasıl davranması gerektiğine dair belli başlı önlemleri burada raporunda Sultan II. Abdülhamit Han'a bildirmiş arkadaşlar. Evet, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Başka metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.